Evet köpüşüm gelin. Gel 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 Edel, Bruno, Lexi, Lola, Otto, Yuki hadi bakayım.
Round your cup ring, sing
Şimdi buradan nereden yukarı çıkıyoruz? Şuradan bir yerden yukarı çıkacağız ama nereden? Şuradan devam edelim. Gelin bakayım çocuklar. Gelin bakalım. Gel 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 gel. Bak buraya Mevlüt abiniz her tarafa girmiş. Gel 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 gel. Aa burası sandık var. O güzel. Aa rahat rahat geziyorum, ne kadar iyi ya. Bundan sonra, bundan sonra önceden aha tamir. Önceden önden ta Mevlüt'ü göndermek lazım demek ki. Tabii abi. Bu işler böyle. Ben anladım yani. Şimdi şuraya da bakıyorum. Şuraya bakmadık. Oo. Şimdi şu şu niye onu aldım? Onu niye aldım? O, abi bunu niye aldım? Altın koruması. Bırak. En önemli şeyleri almadım. Önemsizleri aldık. Ya kafa da kalmadı bizde artık. Şimdi ekmek, patates, altın, etiket, kaybolma laneti geç. Şunun içine bir bakalım. Aa, almış ki adam. Almış adam, almış adam. Adam almış. Ben arkadan kazıyorum. Enayi gibi. Adam almış buradan. Otto. Adam buradan almış. Lexi. Adam buradan. Adam. Adam buradan almış. Enayi gibi kazıyorum ben de. Neyse. Obsidyen de lazımdır. Önemli değil. Olsun. Olsun ya. Olsun ya. Olsun ya. Olsun be ya. Şuradan yukarı çıkışımız nerede? Yukarı çıkışımız olsun. Geldim. Hadi bakayım. Gelin gençlik. Dur şu sandığa bakalım ya. Altın var. Onları alacağız. Şurada ne var? Ee, ekmek var, altın var, kemik var. Alalım onları. Onlar önemli. Şurada bir şey var mı? Yok. Şuraya şöyle bir... Oh. Creeper'lar. Creeper. Oh. Oğlum sakın. Şu sandığa bakacağım çünkü önce dur. Ee, abi alalım şeyleri ya. Bunları alalım. Ne var? Hmm. Tahtayı mahtayı da kırıyoruz arada. Burada ne var? Bunu al, bunu al, bunu al, tamam. Burada bir şey var mı? Bu ne lan, bomboş.
Don't say it now with the stars still out, with your
Buradan geldik zaten. Şuradan nereden çıkacağız? Şuradan çıkacağız.
mind full of doubt. Let me believe while the moon's hanging low.
Oğlum durun.
Don't let the wind blow.
Say what you must in
O elmas. Bu ne? Patlama koru. Ver, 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 ver.
spare me while the music runs.
Tamam. Ah!
Let me hold on while the gramophone
Ölün. Bok yiyenler. Oğlum.
Tell me tomorrow
Tamam, çıkıyoruz. Evet, burada ekmeğimizi alalım. Şu ipimizi, ipimizi de kuşağımız. Evet, atarsın, denk getirsin kardeşim. Evet, denk getireceğini hiç sanmıyorum. Oğlum bak. Oğlum bak git. Oğlum bak git. Ben de okla gideceğim lan. Cüneyt Arkın gibi zıplayarak ok atacağım.
Battal Gazi gibi yiğit bir ustanın önünde ok yarıştırmaktan utanırız. Eğer bizi yiğitliğe layık görüyorsa, şölenin ilk okunu Battal Gazi atmalıdır.
Buna baktık baktık. Ha! Ha!
Ya Allah!
Ya hadi bakayım. Hadi bakayım. Ay! Hayt! Yettim gayri. Burada ne var? Ekmek var, ışık var, etiket var. Etiket alalım. The name tag.
We said it all in glances and
Gelin bakayım çocuklar.
not meant to last.
Diğerleri nerede? Ha, herkes burada, tamam. <clears throat> Güzel bir hayattı. Arkadaşlarınız için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Oo, oo. Ee, ölemedim. Ee, tekrar deniyorum. Güzel bir hayattı. Arkadaşlarınız için teşekkür ederim. Oo.